Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok nefis bir patatesli ekmekler yapacağız. Almanların käsebrötchen dedikleri küçük ekmekleri yapacağız arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz hemen. Bunun için öncelikle iki su bardağı ılık sütümü e, hamur yoğurma kabıma aldım arkadaşlar. Üzerine şöyle bir paket yaş maya ve e, bir yemek kaşığı dolu bir yemek kaşığı e, toz şekeri ilave ediyorum. Mayamı sütle beraber e, biraz kabarmasını sağlayacağım. Evet arkadaşlar, mayamızı e, erittik. Şimdi burada dört orta boy haşlanmış patatesim vardı. Onu ezdim ve onu ilave edeceğim. dört tane yumurtam vardı. İkisini sarısını ayırdım arkadaşlar üzerine sürmek için. Onları ilave ediyorum. Su bardağı da yağ, iki yağ karışımı var burada arkadaşlar. Yarıya kadar sıvı yağ, yarıya kadar da zeytinyağı ekledim. Şöyle bir dolu yemek kaşığı da tereyağım var arkadaşlar. Onu ekliyorum. Bir silme yemek kaşığı da tuzum var arkadaşlar. Onu ekliyorum. Bütün malzemeleri bu şekilde karıştırıyoruz. E, bu tarifi arkadaşlar sevgili e, Instagram'da Hatice Mazi var. YouTube'da da kanalı var. E, onun tarifiydi. Ama ben biraz kendi yorumu da kattım buna. Çok lezzetli bir tarif oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Aldığı kadar unumu ekliyorum arkadaşlar. Ben size ölçülerini açıklama kısmına oraya yazacağım. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. El çırpıcı veya e, spatula yardımıyla bu şekilde karıştıralım. Ne zamanki ağırlaştık artık karıştıramıyoruz. O zaman elimizle yoğurmaya geçebiliriz. Bu şekilde kontrollü bir şekilde ununu ekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurum oldu. Böyle elimize yapışabilir, hiç korkmayın. Ee, böyle kaşığı yağ batırıp e, elimizle bu şekilde hamur bu şekilde sıyırabiliriz fazlalığını.
Hamurumuz mayalanmadan e, elimi şöyle yağlayıp e, hamurumdan şöyle portakal büyüklüğünde koparıyorum arkadaşlar. Bu şekilde kenarlardan inceltiyoruz. Bu şekilde ve yan yana diziyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ekmekçiler yapıyoruz arkadaşlar. Böyle bir parmak aralığıyla yan yana diziyoruz. Bu şekilde. Yumuşacık pufur pufur ekmekler olacak arkadaşlar. Siz de göreceksiniz. Çok nefis bir şey oluyor. Çok lezzetli. Bir parmak boşluk kalacak şekilde dizelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, ekmeklerim oldu. Bir tepsiye bir tane sığdı arkadaşlar. Bu şekilde üzerine bir bez e, örtüp mayalanmayı bırakıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurlarım tepside mayalandı. Pufur pufur oldu. Oradan, oradan görüyorsunuz zaten. E, ve şimdi e, incitmeden yumurta sarısını süreceğim arkadaşlar. Çok burada çok e, narin olmanız lazım. Havasının sönmemesi için. Bu şekilde yumurta sarısını sürüyorum her tarafına. Hamurlarım yaklaşık bir saat e, mayalandı arkadaşlar. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. Vaktiniz yok ise eğer, aceleniz varsa arkadaşlar fırını elli dereceye ayarlayıp e, oraya bu şekilde tepsiyle birlikte koyup e, on beş yirmi dakikada çok çabuk mayalanıyor bu şekilde. Dilerseniz şekil olarak yuvarlak ekmekçikler de yapabilirsiniz. Ben bu şekil vermek istedim. Böyle uzun uzun ekmekler farklı olsun istedim. Bu tarifi e, pazar kahvaltılarınızda ve misafir sofralarınızda, özellikle beş çayınızda rahatlık tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli, muhteşem bir tarif. Hem lezzetli hem de yumuşacık e, dokusuyla yani e, gönlünüzü fethedecek bir tarif bu. Kesinlikle vazgeçemeyeceksiniz bu tariften. Evet arkadaşlar, yumurta sarımı sürdüm. Şimdi üzerine rendelenmiş kaşar peynirimi ekliyorum arkadaşlar. İsmini buradan alıyor arkadaşlar. Käsebrötchen ismini buradan alıyor. Özellikle rendelenmiş kaşar. Hem görünümü güzel oluyor hem de lezzetli oluyor.
Evet arkadaşlar, ekmeklerime peynirlerimi de serptim. Şimdi iki yüz derecede ısınmış fırına veriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, ekmeklere bakar mısınız? Çok güzel oldu. Bu kadar kabardı gördüğünüz gibi. Maşallah, subhanallah. Evet arkadaşlar, ekmeklerimi fırından çıkardım. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardılar. Nar gibi kızardılar. Şimdi e, yumuşaklığına bakıyorum arkadaşlar. Bakar mısınız? Yumuşacık. Şuraya bakın, sanki balon. Ve size iç dokusunu göstermek istiyorum. Bakar mısınız? O kadar yumuşak ki. Yani pamuk pamuk. Şuraya bakın. Şöyle yakın çekim göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Hamurlaşma falan hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz eğer e, beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Bir dahaki tarifte buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Hoşça kalın.